Gündüzü kimler etti sana bunu? Allah'ım kurban olayım gündüzüm.
Osman'ım bir sakin ol kardeşim. Ana! Gündüz ağam hayatta mıdır bir şey de hele.
Nefes alır. Ağır alır ama nefesi kesilmemiştir çok şükür.
Çok şükür. Rabbim onu bize bağışlasın. Bağrımızı yakmasın.
Allah'ım dağ gibi eririm gider Allah'ım. Yandım Allah'ım. Allah'ım sen onu bana bağışla ya Rabbim.
Şşş. Sabır kızım, sabır Ayşe.
Demir közleyin. Aygül, su kaynamıştır. Tez bezleri yetiştirin. Okları çıkarmak icap eder.
Yenge, diyesin hele. Ağabeyim kurtulacak mı?
Her şeye hazırlıklı olasın Osman.
Beyiniz gözünüzün önünde vurulur. Ne edersiniz he? Deyin hele, ne edersiniz? Deyin!
Osman Bey'im, cenk olsa beyimize canımızı verirdik.
Yüzlerini görmediniz mi Kılıç Alp? Kaç kişiydiler?
Uzaktalardı, vurup kaçtı soysuzlar. Ne olduğunu anlamadan uçup gittiler.
Zöhre, ne icap ederse en iyisini yapın. İlaçsa ilaç, hekimse hekim. Hepsini getiririm evelallah. Yeter ki yeğenim iyi olsun. O bana ağabeyimin emanetidir.
Ah!
Kendine hakim olasın yeğenim. Vakit, aklı selim olma vaktidir. Sakin olasın.
Nasıl sakin olayım emmi? Ağabeyim orada canıyla uğraşırken nasıl sakin olayım?
Ah, hangi çakalda danmıştır sürümüze? Yeğenim, bir bildiğin, bir şüphe ettiğin varsa de hele.
Zor yere geldik. Yüreğe yakındır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi!
Çok kan kaybeder ana.
Gündüz, Gündüz. Kurbanın olayım, aç şu gözünü Gündüz.
Nefes alır. Merak etme, buradadır Ayşe Hatun. Az sakin olasın hele. Dayan Gündüzüm, dayan aslanım.
Şükürler olsun Allah'ım, sen bize yardım et ya Rabbim.
Çok şükür bizimledir Gündüz. Rabbim onu bağışladı bize.
Yenge, geçecek mi?
Böyle yaraların tek devası dua etmektir Ayşe Hatun. Dua et. Aygül, yarayı dağlamak icap eder. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Düşman kimse yakında yüzü aşikar olacaktır. O vakte kadar obadan kimse yalnız çıkmayacak. Batur, nöbetçileri artırasın. Gece nöbetlerini sıklaştırın. Cenk kapıdadır. Teyakkuzlu olmamızı icap eder.
Emrin başım üstüne bey babam.
Alpler, haydi. Civarda olaya şahit olan var mı? Bir soruşturun hele.
Ben kale derim baba. Böylesine hain bir pusuyu ancak kefere yapar.
Kale olsa kimseyi sağ koymazlardı. Her kimseye gözdağı vermek ister. Atılan oklar ağabeyime değil, otağın ortasınadır, bey postunadır.
Kale değilse buna cesaret edecek bir Alişar kalır geriye.
Alişar neden böyle bir şey yapsın baba?
Nedenini bilmem. Lakin buna cesaret edecek kim kalır geriye? Osman, yeğenim, bir bildiğin, duyduğun bir şey varsa söyleyesin hele.
Ben de senin gibi merak ederim emmi. Destur veresin iş süreyim.
Haydi gayrı, haydi.
Kardeşler haydi tez olasınız. Birazdan Osman Bey'im çıkar. İz sürmeye gideceğiz.
Dur hele kardeşim. Daha ne olduğundan haberimiz yoktur.
Orhan'ım, Osman Bey'im bilmez misin? Birazdan şu kapıdan çıkar. İz sürmeye gideceğiz der. Yüreğinde tüm cihanı harlayacak ateş saklıdır.
Eyvallah kardeşim.
Bu kahpeliği yapan deyusa bu toprakları cehennem eylemezsek ne namımız kalır ne hükmümüz.
Osman Bey'im, Gündüz Bey'imin ahvali nedir?
Allah'ın izniyle şifasına kavuşacaktır.
İnşallah beyim. İnşallah. İnşallah beyim.
Beyim, ferman ver dağları eritelim.
Alişer bizim ettiğimizi anlamış. Bedel ödetmek ister. Görecek kudretimizi. Görecek bu vatanı hain uşaklara nasıl cehennem eyleyeceğimizi.
Osman'ım. Osman'ım. Kim yapar bu kahpeliği? Kim gündüzüme kıymaya kalkar?
Gavurun lokmasıyla yemlenen Alişer iti.
Alişer iti. Demek imdi kılıç çalıp cenk etmek, nara atıp iz sürmek vaktidir. Hey, nicedir yanlarım çürümüş idi. Nicedir düşlerimde gaza görür idim. Şükrolsun Rabbime.
Pusuya yatacağız. Onlara cenk mesleğinin erbabı kimmiş belleteceğiz.
Haydi o vakit Osman'ım. Haydin aslanlar atlara.
Bamsı Bey, sen obada kalasın. Bize görecek göz, işitecek kulak lazımdır. Yerimi bilirsin.
Eyvallah Osman. Doğru dersin. Yerinde bilirim. Eyvallah.
Alpler!
Haydi yiğitler. Haydin aslanlar. Haydin. Maşallah.